Merhaba arkadaşlar. Öncelikle e, TikTok'ta videolarınızın kesinlikle keşfete düşmesi için bazı şeylere dikkat etmeniz lazım. Öyle gelişi güzel video atınca tutulmuyor, keşfete girmiyor. Girse de e, kısa bir zaman sonra tekrardan e, keşfetten iniyor. Mesela öncelikle bir video atıyoruz. Ben öyle herhangi bir video yükleyeceğim. Örnek olsun diye. Bilgisayar üzerinden anlatacağım. Bir dosya seçiyoruz, seçiyorsunuz. Ben daha önceden hazırlamış olduğum masa üstünden bir tane video var. Onu atacağım ama bunu öylesine örnek olarak size göstermek için atıyorum maksat. Daha sonradan burada işte e, izleyicinin dikkatini çekmek için işte komik bir şey yazmanız lazım. Mesela manda yavrusu, manda yavrusu yeğenimi tepikledi. Bunun gibi bir şey yazdığınız zaman adam zaten merak ediyor ve e, videonuzda duruyor. Zaten sizin en büyük amacınız e, izleyiciyi en az en az yani en az dört beş saniye sizin videonuzda tutmanız. Daha sonradan gündemde olan herhangi bir şarkı, mesela şu an e, Oğuzhan Koç'un müziği var, yani bu yüzük. Bu çok gündemde. Ardından mesela keşfet var. Bu keşfetin etiketlerine çok dikkat edin. Mesela bunlardan en az beş tane, en fazla altı tane etiket kullanın. Ama ben genelde üç dört tane kullanıyorum. Yani çok da gerek yok. Ee, bundan işte şu an mesela Kalbim Efendi, ma-, e, Materyal Göl, Materyal Kızlar, işte açmayalım vesaire, bu gibi şarkılar ve etiketleri kullanıyorsunuz. Ama bunlar keşfet olacak yani. Bu hashtaglerden kul-, en, yani siz dört tane beş tane kullanın. Bir sıkıntısı olmaz. Mesela bu kapağı şunu seçiyoruz. Daha sonradan da etiket kullanıyoruz. Mesela ne, ne görmüştük? Kalbim Efendi. Hadi bunu da kullanalım diyelim. Ee, bundan sonraki e, etiketiniz de video ile ilgili olsun. Mesela çocuk yapalım. Mesela şuraya çocuk etiketi koyalım. Çocuk. En büyüğünü seçiyoruz. Çocuklar. Daha sonradan da inek. İnek yavrusu, inek vesaire bunun gibi. Mesela altı yüz otuz bin, altı yüz otuz milyon. Herkese açık yapıyorsunuz. Kesinlikle herkese açık olacak. Çünkü herkesin görmesi için. Yorumlar açık olsun, düetler açık olsun. Bunlar sizin videonuzun daha çok kitleye ulaşmasını sağlar. Videoyu planlayın. Telif hakkı kontrolü gerek yok buna. Daha sonradan da gönder diyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar yüklediğimiz videoya bir bakıyoruz. Keşfete düşmüş mü düşmemiş mi? Zaten şu an keşfete düşmez. En az kırk beş dakika sonra keşfe, e, keşfete düşüyor çoğu video. Bacım bir saniye. Önce bir nerede lan benim profil? Heh. Bakın paylaşılalı kaç dakika oldu? altmış üç izlenme gelmiş. kırk beşinci dakikadan sonra keşfete düşüyor genelde. Ee, şimdi şeye bakıyoruz. Videolarımızın saat kaçta keşfete düştüğünü. Herkes yani insandan insana değişiyor arkadaşlar. Hesaptan hesaba değişiyor. Benimkisi genelde e, öğleden sonra ikindi gibi dörtten başlayıp gece on bire kadar bu saatlerde yani aktifim ben. Pardon, takipçilerim aktif. Yani bu saatlerde attığım videoların büyük çoğunluğu keşfete giriyor. Ama sen gidip de sabahın köründe altısında, yedisinde, dokuzunda atarsan ya da gecenin üçünde atarsan videonun tutulmaz yani. Mantık olarak bakarsan. O sebeple videolarınızı genelde ikindiden sonra atın. Çoğununki aynı, hemen hemen birbirine benziyor. Takipçim genel olarak artmış arkadaşlar. Sürekli bir artış olmuş. Öyle günlük otuz, yirmi, kırk, bazı, bazı videolar tutulduğu zaman dört yüz beş yüz takipçi geliyor. Bu şekilde arkadaşlar.